Dostlarım merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Malumunuz bu akşam yılbaşı. Yılbaşı nedeniyle program açmayacağım. Öncelikli olarak yeni yılınızı tebrik ediyorum. Yeni yılın hepimize hayır, uğur, bereket ve aynı zamanda barış getirmesini temenni ediyorum. Takip eden dostlarım biliyorlar. Hemen her akşam düzenli bir şekilde canlı yayın açıyorum. Şayet çok büyük bir olağanüstülük olmadığı sürece programlarıma devam ediyorum. Ancak son programda da söylediğim üzere bu akşam eğlence zamanı olduğu için yeni yılla ilgili insanların özel durumları veya programları olacağını da düşündüğüm için program açmamıştım. Ancak mutat olduğu şekilde sizlere mini de olsa yılbaşı videosuyla seslenmek istedim ve bugünü de bu şekilde değerlendirmeyi uygun buldum. O nedenle de yeni yılın hepimize barış, huzur, mutluluk getirmesini diliyorum. Aklın, bilimin, adaletin, özgürlüğün, eşitliğin, demokrasinin ve aynı zamanda hukukun üstünlüğünün hakim olduğu bir yıl olmasını diliyorum. Bunun yanında din tacirlerinin, din kisveli bir takım terörist yapıların, hırsızların, arsızların, yolsuzların, affedersiniz namussuzların kökünün kazındığı bir yıl olmasını temenni ediyorum. Haramzedelerin bir bir böyle ipliklerinin pazara çıkarılmasını temenni ediyorum ve bu anlamda daha hukukun üstünlüğüne ulaşmış, aynı zamanda demokrasiyi içselleştirmiş, barışın, güvenin, hoşgörünün ve kardeşliğin hakim olduğu bir vasatın tesis edilmesinin başlangıcı olmasını diliyorum 2026'nın. Tabii bu dilekler ayrı, bir de realiteler vardır. Ülkemizin gerçekleri vardır. Ama bu çerçevede en azından biz bu iyi niyetlerle yola çıkalım. Kendi adımıza her birimiz kendi üzerimize düşeni yerine getirirsek zannediyorum en azından kendi sorumluluğumuzu yerine getirmiş oluruz diye düşünüyorum. Daha önce böyle bir video çekmemiştim ama bu sene dostlarıma özel, beni sevenlere özel olarak böyle bir videoyla sizlere seslenmek istedim. Dediğim gibi bu akşam yılbaşı ve yeni yılı sevinçle karşılama zamanı. Kimi çevreler efendim Müslümanlar yılbaşı kutlamazlar, Müslümanlar eğlenmezler, eğlenmek malayani iştir. Dolayısıyla Müslüman bu gibi işlerle uğraşmaz, bunlar batı adetidir, bizim kültürümüzde yoktur gibi bir takım iddialar ortaya atsalar da yeni yılı sevinçle karşılamanın dine aykırı herhangi bir tarafı yoktur. Dileyen istediği gibi kutlar, istediği gibi eğlenir. Bunun önünde hiçbir dini engel yoktur. Dinin sınırlarını aşmayacak ölçüde eğlencemizi kamusal alana taşıyıp başkalarını rahatsız etmeyecek boyuta getirmedikten sonra istediğiniz gibi eğlenebilirsiniz. Dostlarınızla, sevdiklerinizle, aile fertlerinizle, yakınlarınızla bir araya gelirsiniz, yersiniz, içersiniz. Bunun önünde herhangi bir engel yoktur. Yılbaşı zaten dini bir mesele değildir. Bu aynı zamanda insanlığın ortak sevinci haline gelmiş, insanlık ailesinin bir yönüyle ortak bayramı kimliği kazanmış bir eğlencedir.
Aynı zamanda bu mesele dinle alakalı değil, sadece tercih edilen takvimle ilgili bir uygulamadır. Batı'nın takvimini almışız, kullanıyoruz ama bu takvimin yılbaşısına sıra gelince efendim bu Hristiyan adeti diye bunu güya dışlıyoruz ve bunun yanında bir takım farklı denemelerde bulunuyoruz. Bunların hiçbirisini doğru değildir. Eğlenmenin dini, dinsizi, dinlisi olmaz. Eğlence eğlencedir. Eğlence de insanların hayatında vardır. Nasıl ki hayatımızda hüzünler var, sevinçler var, mutluluklar var, sıkıntılar var. Aynı şekilde eğlenmek de vardır. Aşırıya gitmedikten sonra, dinin sınırlarını aşmadıktan sonra dediğimiz gibi başkalarının hukukuna saygı gösterdiğimiz sürece istediğiniz gibi eğlenebilirsiniz ve bunun önünde de hiçbir engel yoktur. Zaten Hazreti Peygamber'in hayatına da bakın, sahabenin hayatına da bakın. Sürekli onların hayatında da eğlence vardır. Müslüman her zaman boynu bükükleri oynayacak diye bir şey yoktur. Neticede hüzünlendiğimiz veya rahatsız olduğumuz birçok şey oluyor. Fakat elimizden de bir şey gelmiyor. Bunlara karşı tepkimizi dile getiriyoruz ama öte yandan da hayatın akışı vardır. Hayatın akışı içerisinde yer yer böyle özel günlerde insanlar eğlenebilirler. Ne bileyim, sünnet yapar çocuğunu eğlenir, düğün yapar eğlenir, herhangi bir meclise gider orada eğlenir veya böyle özel bir takım günlerde insanlar eğlenirler, bayram yaparlar. Zaten bayramların özelliği de bu değil midir? Bir nevi sevinç ve mutluluğu paylaşmaktır. Nitekim İslam'daki bayramlarda dinin içerisinden çıkmış bayramlar değillerdir. Hazreti Peygamber'in uygulaması olarak devam ede gelen sevinç ve mutluluğun paylaşıldığı özel günlerdir. Bunlar da bunun gibidir. Dolayısıyla da bunu böyle şeytanlaştırıp yılbaşı gecelerinde efendim kutlama olmaz, bunlar malayanı işler, zaman boşa gidiyor falan bu gibi söylemlerle bir yere varılamayacağını, bunun doğru olmadığını, bu gibi dini söylemlerle eğlencenin önünü engellemenin hiçbir anlamı yoktur. İstediğiniz gibi yer içer eğlenirsiniz. Kimse de size karışamaz. Kaldı ki insanların özeliyle ilgilenmek bir başkasının ne hakkıdır ne de haddidir. Bu akşam yeni yılı huzurla, mutlulukla ve sevinçle karşılama zamanı. Dostlarınızla birlikte bu geceyi mutlu bir şekilde geçirebilirsiniz. İnşallah bu mutluluk aynı zamanda 2026'nın da mutlulukla başlamasının ilk adımı olur ve böyle devam eder. Bu itibarla da yeni yılınızı tekrar tebrik ediyorum. Yeni yılda hangi planlarınız varsa, neyi gerçekleştirmek istiyorsanız Rabbim onu sizlere nasip etsin diyorum. Yeni yılın hepimize hayır, uğur, bereket ve barış getirmesini, kardeşlik getirmesini temenni ediyorum ve barışçıl bir şekilde nice nice sevdiklerinizle beraber yeni yıllara diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, mutlu yıllar.